İki değerli hocamız yanımızda. Karate'nin medarı iftarları. Merhabalar.
Merhabalar, Hayrettin Hamurcu. Bugün burada karate camiasını, spor camiasını bir araya getirmek için toplanmış bulunmaktayız. İstanbul'dan ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinden çeşitli karatenin duayenleri, hocaları, antrenörleri, idarecileri, başka geçmiş dönem başkanlarını bir araya getirerek güzel bir ortamda bu rahmet, bereket ayında herkesi bir araya toplayarak güzel bir ortam atmosfer sağlamaya çalıştık. Bunu da başaracağız inşallah. Sizleri de göreceksiniz burada. Teşekkür ediyorum.
Ercüment Hocam, öncelikle güzel bir akşam. Neler söyleyeceksiniz? Dostları bir arada görmeye başladık.
Tüm dost ve arkadaşlarımızı bir araya getirmek bizim için gerçekten büyük bir onur. Karate camiasını ve camiaya hizmet eden diğer arkadaşlarımızı, hakemlerimizi, antrenörlerimizi burada görmek bizim için büyük bir onur vesilesi oldu.
Evet. Peki tabii bu iftarda istişareler de yapılacak ama önümüzdeki organizasyon takviminde gerek Hayrettin Hamurcu gerek Taşdemir neler tasarlıyor?
Bizim Türk Karatesi'ne hizmet amacıyla yaptığımız organizasyonlarımızda bu sene inşallah Arnavutluk'ta bir organizasyonumuz gözüküyor. Aynı zamanda bu sene Ağustos ayında da bir organizasyonumuz Alanya'da Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda yapacağız. 8-9 Ağustos'ta. Yaklaşık 14 ülkenin katılacağı bir şampiyona, mini bir şampiyona diyelim. İnşallah yol haritamız bu şekilde.
Evet. Peki geçen aylar içerisinde yine Olimpik salonda yaptığınız güzel bir organizasyon vardı. Sonuçları, dönüşümü nasıl oldu?
Sonuçları dönüşümü yaklaşık 44 ülkeden 1600-1700 sporcunun katılımıyla yapılmış bir organizasyon ve senede, daha doğrusu bu sene içerisinde yaptığımız organizasyonlar içerisinde 50 bin dolar ödüllü bir şampiyona yapmıştık. Dünya karatesinde gerçekten ciddi bir ses getirdi. Ülkemizde de aynı şekilde ciddi organizasyonlar listesine giriyor inşallah.
Evet. Ben şimdiden Allah kabul etsin diyoruz. Daha güzel ortamlarda bu Ramazan iftarlarını bekliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Yanımızda şu anda Artvin'den gelen bir hocamız var. Merhaba hocam.
Merhaba.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Kazım Alpay, Artvin'den geliyorum. Karate Camiası'nın hemen hemen en eski duayenlerindenim. Ercüment Hoca ile Hayrettin Hoca'nın hazırlamış olduğu bu değerli organizasyona katılmaktan son derece onur duydum. Bilakis bu organizasyon için geldim. Mutluyum. Mutluluk şekilde devam edecek inşallah.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Nizam Baran ve tabii VSKF'ye geçmiş dönemde çok yakından hatırlayacaksınız. Değerli başkanlık yapmış ama hiçbir zaman yalnız bırakmayan değerler var. İftarda buluştular. İftar için neler söyleyeceksiniz?
Yine karate camiasına bir aradayız. Unutmadık, unutmayacağız karate camiasını. Devam ediyoruz arkadaşlarımızla buluşmaya.
Valla biz de Hayrettin Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Böyle bir iftar düzenlemiş dostlarla, hocalarımızla birlikte burada bir iftar yapacağımız için çok mutluyum, sevinçliyim. Teşekkür ederiz.
Evet hocam.
Her şey Türk sporu için sık sık beraber oluyoruz. Umarım bu iftarlar birleştirici, kaynaştırıcı olur ki öyle olacağını düşünüyorum. Bütün spor camiasına, öncelikli olarak karate camiasına hayırlı olsun. Allah kabul etsin iftarımızı inşallah.
Bursa'dan gelen hocalarımız var. Evet hocam.
Ya dostlar davet etti, geldik, yemek yiyeceğiz, gideceğiz.
Evet, o kadar mı? Sadece o kadar mı? Yani dostları görüp bir hasret gidermeyecek
O kadar, o kadar, o kadar.
Evet İlhami hocam.
Merhabalar. Öncelikle Ercüment Hoca ve Hayrettin Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Güzel bir iftar yemeğiyle eski dostlarımızı göreceğiz ve eskileri iade edeceğiz ve iftarın da güzelliklerini yaşayacağız hep birlikte.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Karate camiasını bir araya getiren arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz.
Evet, Bursa'nın neresinden geliyorsunuz?
Bursa Merkez.
Merkez.
Büyükşehir Belediyesi.
İl müdürü nasıl? Faaliyetlerde karate destek veriyor mu Süleyman Şahin?
Tabii tabii.
Her zaman yanında.
Sorunumuz yok. Tabii tabii.
Peki, afiyet olsun o zaman.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İftar mesajımız herkese hayırlı iftarlar diliyoruz. Allah bu camiayı hep beraber mübarek ve beraber kılsın. Allah hayırlı eylesin. Birlik ve mutluluğumuzun devamını diliyoruz.
Ben Durmuş Civelek, Fatih Karate Spor Kulübü'nün antrenörüyüm, sahibiyim. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. İftara geldik arkadaşımızla.
Ben Aydın Yürür, Yürür Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bizim bu Karate Federasyonu düzenlemiş olduğu iftar gerçekten çok güzel oldu, çok iyi oldu. Fakat biz Filistin'deki, Suriye'deki yaşanan bu olayları acizane kınıyoruz ve bir an önce Müslümanların bir araya gelip birlikte mücadele vermesini diliyoruz.
VSKF'de burada yönetim kurulu teknik kadrosuyla beraber Zülfikar Yeşil bugün ayağının tozuyla tabii İsmail Özbayraktar'ı yani Spor AŞ Genel Müdürü ziyaret etti ve akşam iftarda buluştuk. Başkan, öncelikle hayırlı bir akşam diliyorum. Güzel bir iftar, neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayrettin Hoca'ya da Ercüment Hocamıza da gerçekten teşekkür ediyoruz. Böyle bir hayırlı gecede bu kadar arkadaşlarımızı bir araya getirip muhabbetten, yani her şeyden çok muhabbet bir araya getirmesi çok güzel. Bu dönemde sevgi, saygı, hoşgörüye ihtiyacımız var Türkiye olarak. Böyle arkadaşlar her yerde, mesela Artvin'de gelen arkadaşlar, hocalarımız var. Yani Antalya'da gelen hocalarımız var. Adana'da gelen var. Gerçekten çok mutlu oldum bu tür şeylerde. Bu hayırlı günlerde.
Tabii bunları biz Türk halkı olarak biz bu tür şey organizeleri seviyoruz. Böyle hayırlı işleri seviyoruz. Bunlar da arkadaşlarımız yapmışlar. Ellerine sağlık. Allah bereketini artırsın. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bizi davet ettiklerinden dolayı VSK olarak, yönetim olarak hepimiz geldik. Teknik kurulu.
Kimlerle geldiniz? Alper Hoca'yı görüyorum. Tabii yönetim kurulundan değerli arkadaşımız.
Teknik kurulunda var. Yönetim kurulunda Okan Hoca var. Yönetim kurulunda yine Aziz Hocamız var. Teknik kurulunda yine Recep Hocamız var.
Evet.
Arkadaşlarımız Merkez Hakem Kurulu'nda yine Hasan Büyükşahin burada da.
Yani VSKF bu akşam.
Bak o da gitmiş oldu. Hasan Büyükşahin var. <laughs> VSK herkes burada hemen hemen diyebilir yani.
VSKF hepsi burada.
Evet. Hemen herkes buradadır.
Bir teşekkürümüz var mı geceyle ilgili Hayrettin'e?
Gerçekten evet, yani dediğim gibi onlara teşekkür ediyoruz. Bizi buraya topladıklarından dolayı yani bizi bu bak İsmet hocamız gerçekten Antalya'da buraya gelmiş mesela.
Evet.
Yine Kazım Alpay hocamız var mesela, Artvin'de gelmiş buraya. Yani bizi bu arada getirip burada buluşturduklarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Allah dediğim gibi bereketlerini artırsın.
Evet.
Allah hayırlı kabul etsin.
Evet, İsmet Durna Antalya Alanya'dan, Antalya'da da tabii eğitimimizi uzun yıllarda sürdürüyorsunuz.
Evet. Evet. Antalya Merkez. Evet.
Hocam nasıl bir iftar, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bilindiği gibi burada %70 benim öğrencim. Ben bunlarla gurur duyuyorum. İşte Ercüment olsun, Hayrettin Hamurcu olsun. Bütün öğrencilerim burada. Zaten ben bugün için kendimi yarı hacı olarak kabul ediyorum. Bu kadar insanı öptükten sonra yani yarı hacı oldum yani.
Yarı acı olduk ya.
Çünkü bir özlem var. Yıllardan beri 15 senedir Antalya'dayım. Türk karatesinde ben yıllardır da 40 yıldır da İstanbul'daydım. Bunun özlemini duyuyordum. Ve şimdi herkesi, bir dostları bir arada görmek beni çok mutlu etti. Hele sizleri de görmek çok mutlu etti.
Alanya'da çok güzel şampiyonalar çektik.
Tabii bugün aynı anda bugün de biliyorsun Spor AŞ Müdürlüğü'ne gittik.
Sağ olun. Evet.
İsmet Hoca'nın öğrencisi, evet hocam dedi, öğrencisi dedi.
Evet hocam dedi Sayın Özbayraktar.
Evet, aynen İsmail Bayraktar. Mesela dediğim gibi hocamız yani gerçekten eski yani eski bir daha diyoruz ya hocalarımızdan. <laughs> Kasım hocamız da olsun, Hakan Alpay'ımız da olsun yani.
Güzel bir iftar olacak. Değerli izleyiciler, tabii İsmet Durna uzun yıllar Türk karatesine önemli sporcular yetiştirdi. Karate bu akşam şu an oturmaya yer kalmadı desek doğrudur.
Evet.
İlerleyen dakikalar sohbetler yapılacak ama gerçekten yani Özbayraktar bugün hocam dedi İsmet Durna ile alakalı.
Evet.
Evet. Geceyle ilgili şu ana kadar katılımı nasıl buluyorsun?
Şu ana kadar beklediğimiz, bütün davet ettiğimiz bütün arkadaşlarımız teşvik ettiler. Çok teşekkür ediyoruz hepsine. Gayet güzel. Bugün biraz daha protokol ağırlıklı olacak zannediyorum gecemiz yani.
Evet.
İnşallah ilerleyen zamanda göreceğiz bunu zaten.
Evet. Karate tatami'de her zaman tabii fair play çerçevesinde bu birlik ve beraberliği yaşatıyor. Hayrettin Hamurcu, diğer taraftan da Ercüment Taşdemir. Onlar karatenin güler yüzü ve bu akşam illerden gelen misafirlerine ev sahipliği yapıyorlar. Hadi bakalım bu renkli görüntüleri hep beraber takip edelim efendim.
İşte VSKF'nin o güçlü ailesi bugün genel müdür Spor AŞ'yi ziyaret etti başkan. Öncelikle katılımı nasıl buluyorsun?
Katılım çok güzel. Allah kabul etsin. Sizlere de teşekkür ederim. Tek Romili'ye. Çok güzel. Allah kabul etsin.
Evet. Şöyle kısa kısa sizin de mesajınızı alalım. Kameraya bakarak.
Gelen arkadaşlar epey bir kalabalık var. İftarı veren arkadaşlardan Allah razı olsun, kabul etsin. Teşekkür ederim size de.
Evet. Evet.
Nereye gitti?
Şöyle kameraya bakarak.
Burada karatenin duayenleriyle iftar yapacağız. Allah kabul etsin. Size teşekkür ediyorum.
Öncelikle Hayrettin Hamurcu ve Ercüment Taşdemir hocalarımıza bu davetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin diyorum.
Evet, bu güzel gecede tüm dostlarımızı burada gördük. Eskiden göremediğimiz arkadaşlarımızı hepsini burada gördük. Bu iftara veren Hayrettin Hamurcu arkadaşımıza ve onların ekibine teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Karate'nin değerleri burada. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ali Demirbaş, Karate Federasyonu'nun iki değerli antrenörü ve hocası burada. Hayrettin Hamurcu, Sayın Hayrettin Hamurcu ve Sayın Ercüment Taşdemir, samimi arkadaşlarımız. Onların bu güzel iftar yemeğinde camiadaki arkadaşlarımızla bütünleşmek için buradayız. Her zaman sağ olsunlar bu jestlerini yapıyorlar. Dolayısıyla bütün arkadaşlarımızı burada birlikte olma şansı yakalıyoruz. Arkadaşlarımızı görme şansı yakalıyoruz. Bizim için çok iyi bir etkinlik oluyor.
Katılım oldukça iyi galiba.
Evet, katılım çok çok güzel. İnşallah her zaman böyle olur. Daha
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Özlem. Ben de bir senedir karatenin içerisindeyim. Değerli hocalarımızın verdiği iftar yemeğindeyiz. Güzel bir akşam olacak inşallah.
Karate'nin iki önemli insanı yanımda şu anda. Eski milli takım kaptanlarından Okay Arpa. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür.
İftar hakkında neler düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Yani karate camiasının, karate ailesinin bir arada buluşması önemli bir günde böyle bir arada buluşması çok önemli. Bu iftar yemeğini yine karatenin önemli isimlerinden, karate camiasının ve dünya karatesine organizasyonlar yapan önemli isimlerinden Ercüment Taşdemir ve Hayrettin Hamurcu'nun böyle bir karate ailesini bir araya getirme talepleri ve bunu Ramazan ayında yapmaları bizi çok mutlu etti. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Böyle önemli günlerde bir araya gelmek camiamızda ve spor teşkilatının içerisindeki herhangi bir kurum da olsa, tabii bütün branşlar ve federasyonlar bir araya geliyor.
Bizim önemli değerlerimizden, inanç değerlerimizden bir tanesi olan Ramazan ayında böyle insanları bütün çevrelerden, bütün gruplardan insanları bir araya getirip buluşması çok değerli ve çok önemli buluyorum. Organizasyonları düzenleyen abilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Türk Karatesi böyle birlikteliklerle inşallah daha da ileriye büyüyecektir diye düşünüyoruz.
Nurettin abi, güzel bir gece.
Evet, çok güzel bir gece. Aşağı yukarı 15-20 senedir görmediğimiz arkadaşlara karşıladık. Ercüment arkadaşa teşekkür ederiz böyle bir gece düzenlediği için. Bütün arkadaşların bayramını da kutluyorum bu vesileyle.
Evet. Muzaffer Usta.
Evet, bu güzel bir gece, güzel bir iftar yemeği. Yürekli arkadaşlar bunlar biliyorsun. Hem iki arkadaşın kurduğu ve uzun yıllar devam ettiği Hayrettin Ercüment'in. Federasyondan daha yürekli çünkü federasyon bu tip yemekleri çok gizli ve kapaklı, kimseye haber vermeden yapıyor. Ama bunlar ortalarda yapıyorlar. Belki federasyona mesaj olur. Karate camiası eskiden birbirine çok daha yakındı. Bundan sonra daha yakın olacak inşallah.
Güzel bir iftar. Karatenin ve diğer branşların böyle dolu dolu, samimi bir hayatta sadece yemeklerde, cenazelerde değil, diğer günlerde birlikte olması dileğiyle herkese iyi iftarlar efendim.